Uçtu uçtu. Gel gel. Uçtu. Hop. Bildiğin yabani. Yerliler uçmaz biliyorsun evciller. Yabani olur uçuyor. Yabani diye vuruyor yani. Tam 12.
Dünyanın geçirdiği bir takım önemli olaylardan sonra doğal yaşamın ne kadar önemli olduğunu, natürel çeşitliliğin ne kadar önemli olduğunu, doğal habitatın ne kadar değerli olduğunu hepimiz artık biliyoruz. Kendi hayatımıza da yavaş yavaş uyarlamak istiyoruz. Gerçekten çok etkilendik hep beraber. Tüm misafirlerimizi, tüm turistlerimizi, Samsunluları, Türkiye'deki misafirlerimizi, buradan gelip geçen tüm misafirlerimizi burada bir durup nefes almaya davet ediyoruz.
Burası Terme'nin bilinmeyen gizli kalmış güzelliklerinden biri. Burası Miliç 2. Miliç 1 ırmağıyla bağlantılı olarak bu ırmak kotu denizden farklı olduğu için, denize ulaşamadığı için denizde lagün ırmak haline gelerek dünyadaki nadir ırmaklardan biri haline geliyor. Ve burada doğal yaşam içerisinde su samurundan yaban ördeklerine kadar, su tavuğuna kadar balık çeşitleri, her türlü doğal yaşam mevcut. Ve burası denize paralel gidiyor. Denizle Samsun Ordu Karayolu'nun hemen ortasında. Ama burası bu kadar karayoluna yakın olmasına rağmen insanlar bilmediği için buraya ilgi olması gerektiği gibi değil.
Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam.